Merhabalar. Bugün sizlere en çok sevilen ve sorulan nemlendiricimizden bahsedeceğim. Clinique'in yüz saat Moisture Surge nemlendiricisi otomatik nem yenileme teknolojisi sayesinde cildinizi nemlendirir, anında tazelik verir, dolgunluk ve ışıltı sağlar. İçerin, içeriğindeki aloe vera biyofermente ve hyaluronik asit sayesinde cildinizin on kat derinine nüfuz eder. Sabah akşam kullanacağınız gibi haftada bir maske şeklinde de kullanabilirsiniz. Hatta dilerseniz tırnak diplerinize, kı-, kurumuş saç uçlarınıza kullanabilirsiniz. Kuru ciltler için ise yetmiş iki saat intense olanını kullanabilirsiniz. Ve S P F yirmi beş faktörü de vardır. Bunun içeriğinde de D vitamini bulunmaktadır. Hemen dokusuna bakalım. Sürdüğünüz anda bebeksi bir dokuya sahiptir böyle. O aşırı yumuşaklığı hissedersiniz, ışıltıyı, nemi direkt görebilirsiniz. Hafif sürmeme rağmen aradaki farkı görebilirsiniz. Dermokozmetik bir üründür. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. İyi günler.